Değerli izleyicilerimiz, bu çalışmamızda sizlerle birlikte versiyon 8 ve ETA SQL programlarımızda stok modülünde bulunan envanter raporları ve stok 2 modülümüzde bulunan depo envanter raporlarının nasıl alındığını uygulamalı olarak ele alacağız. Masa üstünde bulunan ETA V8 SQL kısa yolunu çift tıklıyoruz. Gelen ekrandan kullanıcı kodu ve giriş şifresi girildikten sonra tamam butonuna basıyoruz. Şirket kodumuz ve dönem bilgileri seçildikten sonra devam butonuna basarak programın ana menüsüne geliyoruz. Bu işlemler için stok modülünü çift tıklıyoruz. Raporlar, envanter, envanteri seçtikten sonra 3 ayrı başlık altında bu envanter raporları mevcut. Fiziki envanter, mali envanter ve hareket dağılımlı envanter. Şimdi bu raporları sırasıyla inceleyelim. Birinci seçeneğimiz olan fiziki envanter, özellikle bu rapor stok kartlarına ait fiziki envanter yani bakiye bilgilerinin dökümünün alınması için kullanılır. Normal bakiye listesinden farklı olarak herhangi bir tarihteki bakiye bilgilerini dökmemizi sağlar. Fiziki envanter raporunun alınması için faturadan, irsaleden veya stok modülünden hareket işlemleri yapılmış olması gerekli. Bununla ilgili örneğimizde stoktan herhangi bir hareket yapıp buna bağlı olarak fiziki envanter raporumuzu alalım. Stok hareket fişi, yeni fiş, alış diyelim. Alış işlemine girdikten sonra tarih olarak örneğin 1.1.2009, stok kodu bölümündeki liste butonuna basıyoruz. Aşağı doğru inelim. 153 034 isminde bir ürünümüz mevcut. Bakiye şu an için 0. Seçelim. 153 034 seçtikten sonra Enter'la miktar kısmına geliyoruz. Miktarımız 10. Daha sonra Enter'la geçtiğimiz anda fiyat kısmı ise 1 liradan otomatik olarak getirmiş oldu. Seri kayıt yapalım. Evet diyoruz. Birinci hareketimiz tamamlandı. Tekrar 31 01 2009 diyelim. Yine stok kod kısmına geldikten sonra butona basıyoruz. Aynı ürünümüzü tekrar seçelim. 31.1.2009 tarihinde ise yine miktar kısmına gelip 5 adet daha alış yapıldı. Yine fiyat 1 liradan. Seri kayıt yapalım. İki ayrı alış işlemi gerçekleştirmiş olduk. Buna bağlı olarak Escape'le çıkalım. Rapor sonucumuza şimdi bakalım. Raporlar, envanter raporlarında bulunan fiziki envanter, Bugün itibariyle rapor almaya çalışalım. Sadece bu ürün için stok kodu butonuna basıyoruz. Sadece 153 034'ü seçtik. 153 034. F2 görüntüle butonuna basalım. Şu an için mevcut olarak 15 adet 153 034 ürünümüzde mevcut bulunmakta. Escape ile çıkalım. 1-1 itibariyle baki istediğimiz takdirde ise envanter tarihine gelip 1-1-2009 diyoruz. Tekrar F2 görüntüle butonuna basalım. 1-1 itibariyle miktar olarak 10 adet 153 034 ürünümüz de mevcut. Bu işleme bağlı olarak yapılan giriş çıkışlar sonucunda vermiş olduğumuz envanter tarihine bağlı baki bilgimizi görüntülemiş olacaktır. Bu envanter ekrandan çıkalım Escape ile. İkinci seçeneğimiz mali envanter. Mali envanter belirtilen fiyat no alanına bağlı olarak stok kartlarına ait mali envanter sonuçlarını görüntülemek ve dökmek için kullanılan bir rapordur. Mali envanter fiziki envantere benzer, arasındaki fark envanter tutarı ve ortalama fiyat bilgisinde raporda görüntüler. Mali envanteri çift tıklayalım. Bu ekranda yine birinci değer ve ikinci değer stok kod kriteri verilerek, özel kodlar belirtilerek ve fiyat bilgileri sekmesindeki fiyat no'ya bağlı olarak bu raporu alabiliriz. Örneğin stok kodumuz butona bastık. 153 034, sağ taraftaki ikinci değeri de aynı ürünü çağıralım. Sadece bu ürünle ilgili mali envanter raporumuzu almak istiyoruz. Bu ürünü alırken fiyat bilgisi kısmında bulunan fiyat no butonunu seçiyoruz. Örneğin yıllık ortalama alışa bağlı olarak bu raporumuzu görüntüleyelim. Fiyat no'yu da seçtikten sonra F2 görüntüle butonuna basalım. Ekranda 153 034 ürünümüzden baki olarak 15 adet mevcut. Mali envanter tutarımız 15 ve ortalama fiyatımız ise 1 olarak gözükmekte. Buna bağlı olarak farklı bir tarihte, farklı fiyatta farklı bir alış yapalım ve raporun değiştiğini ekranda görelim. Bu işlem için Escape ile çıkıyoruz. Tekrar Escape ile çıkıyoruz. Stok hareketinden, irsaliyeden veya faturadan bu hareketler yapılabilir. Yeni fiş diyelim. Alış. Alışı seçtikten sonra örneğin 20.01.2009 tarihinde yine stok kodu butonuna basıyoruz.
Aynı ürünümüzü tekrar çağıralım. 153 034 mouse'la seçtik. Enter'la devam ediyoruz. Miktar olarak 5 adet daha alış yapalım. Ve buna bağlı olarak fiyat 1 liradan değil de 1.5 liradan fiyatımız olsun. F2 kayıt işlemi. Evet diyoruz. Kayıt tamamlandı. Yapılan bu harekete bağlı olarak tekrar raporumuzu görüntüleyelim. Escape ile çıkıyoruz. Yine raporlar, envanter ve mali envanteri çift tıklıyoruz. Ürünümüzü yazıyoruz tekrar. 153 034. Sağ tarafa ikinci yer kısmına yine 153 034. Fiyat bilgileri sekmesinde bulan fiyat no'yu seçiyoruz. Yıllık ortalama alış dedik ve buna bağlı olarak envanter tarihi de değiştirilerek bu tarihteki bakiyeye bağlı olarak mali envanter listemizi alabiliriz. Görüntüle butonuna basalım F2. Şu an baki olarak 20 adet mevcut. Mali envanterimiz ise en son yapılan harekete bağlı olarak farklı bir fiyattan alış yaptığımız için mali envanter tutarımız 22.60 ve buna bağlı olarak ortalama fiyatımız ise 1.13 olarak raporumuzu görüntülemiş olduk. Escape ile tekrar çıkalım bu ekrandan. Alt tarafta bulunan envanter tarihini değiştirdiğimiz takdirde fiyatlarımızın değiştiğini görmüş olacağız. 1.1.2009 itibariyle bu raporu almak istediğimiz zaman 1.1.2009'daki bakiyemize bağlı olarak bu raporumuzu görüntüleyecektir. Tarihi değiştirdik. Tekrar F2 görüntüle butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi 1.1.2009 itibariyle bakiyemiz 10 adet olarak gözüküyor. Mali envanter yine 10 ve ortalama fiyatını ise 1 olarak gözükmekte. Başta belirttiğimiz gibi bir escape ile çıkalım. Vermiş olduğumuz envanter tarihine bağlı olarak bu raporları almamız mümkün. Escape ile buradaki ekrandan çıkalım. Son seçeneğimiz ise hareket dağılımlı envanter. Bu rapor ise stok kartlarına ait envanter bilgilerinin stok kartı bazında gruplanmış olarak listeler. Hareket dağılımlı envanter raporunu çift tıklıyoruz mouse'la. Gelen ekrandan yine stok kodu veya özel kodlara bağlı olarak bu rapor alınabilir. Verilen envanter tarihi ve envanter fiyatına bağlı olarak raporumuzu görüntüleyebiliriz. Ürünümüzü seçelim tekrar. Stok kod butonuna bastık. Aşağı doğru inelim. Yine 153 034. Her iki tarafa aynı kodu yazalım.
Tarih olarak örneğin 31.03.2009. Rapor alırken envanter fiyatı butonuna basalım. İlk giren ilk çıkar FIFO, son giren ilk çıkar LIFO ve depolara bağlı olarak ilk giren veya ilk çıkana göre listelemeyi almamız mümkün. Örneğin FIFO'ya göre bu raporu görüntüleyelim. F2 görüntüleme tuşuna basıyoruz. Ekranda yapılan alışlara bağlı olarak listemizi verdi. Miktar olarak 1.1.2009'da 10 adet alınmış, 20.01.2009'da 5 adet, 31.1.2009'da ise 5 adet ürün alınmış durumda. Buna bağlı olarak bir satış işlemi gerçekleştirelim. Escape ile geri çıkıyoruz. Tekrar buradan da Escape ile çıkıyoruz. Stok hareket fişine girelim. Başta da bahsettiğimiz gibi stok modülünden, faturadan veya irsaliyeden hareketler yapılarak bu raporların sonucu alınabilir. Yeni fiş, örneğin satış fişi dedik. 31.03.2009 tarihinde satış yapalım. Stok kod kısmına gelip listeleme butonuna basıyoruz. Aşağı doğru inelim. 153 04 34'ü çağırdık. Enter'la geçiyoruz. Miktar kısmına gelip ilk başta alışımız 15'ti. 12 tanesini çıkalım. Ve fiyat olarak da 2 liradan çıkışımız olsun. Bu işlemi yaptıktan sonra F2 kayıt işlemi, evet diyoruz. Kayıt tamamlandı ve bunun sonucunda tekrar raporumuza bakalım. Escape ile çıkıyoruz tekrar. Raporlar, envanter raporunun altında bulunan hareket dağılımlı envanter. Mouse'la çift tıkladık. Stok kod kısmına gelip örneğin 153 034 ürünümüz vardı. Kodunu yazdık. 153 034. Her iki tarafa değerimizi belirttikten sonra envanter tarihimiz de 31.03.2009 olsun. Yine envanter fiyatımız FIFO. Tekrar F2 görüntüle butonuna basalım. Ekranda gördüğümüz gibi 3 ayrı alışımız vardı. Sonradan bir satış yaptığımız için ilk 10 alışımızı birinci fiyatımızdan almıştı 1 liradan. Geri kalan kısmı ise 5 adet alışımız vardı. 2 tanesini de 1,5 liradan satışımızı yapmış oldu. Yapılan alış satışlara bağlı olarak bu raporlar düzenli olarak alınabilir. Escape ile buradaki ekranlardan çıkıyoruz. Stok envanter raporlarından sonra diğer işlemimiz ise depo envanter raporları. Bu raporları almak için de Stok 2 modülüne girmemiz gerekli. Çarpıdan çıkıyoruz buradaki ekranlardan. Evet. Ana menüden Stok 2 modülüne giriyoruz. Mouse'la çift tıkladık.
Raporlar, depo raporları. Depo raporlarına girdikten sonra alt tarafta bulunan stok dağılımlı depo fiziki envanter ve stok dağılımlı depo mali envanteri sırasıyla görelim. Stok dağılımlı depo fiziki envanter. Bu rapor stok kartlarına ait fiziki envanter yani bakiye bilgilerinin depo kodları bazında gruplanmış olarak liste almamızı sağlar. Bu raporların oluşması için fatura, irsaliye veya stok modülünden yapılan giriş çıkışlar sonucunda listelemeyi verir. Bu işlemlerden önce birkaç hareket girerek buna bağlı olarak fiziki ve mali envanter raporumuzu alalım. Bu ekranlardan çıkıyoruz çarpıdan. Stok modülüne girelim. Mouse'la çift tıkladık. Stok kartı, yeni kart diyelim. Yeni kart ekranına girdikten sonra örneğin 153 035 isminde bir kodumuz olsun. Cinsi kısmına 1 kilogramlık leblebi olsun. Alt tarafa indik. Örneğin alış fiyatımız 5 liradan olsun. Satış fiyatımız ise 7 liradan. Stok kartımızı açtıktan sonra F2 ile kayıt edelim. Evet dedik. Kayıt tamamlandı ve buna bağlı olarak birkaç hareket oluşturalım. Escape ile çıkıyoruz. Stok hareket fişi, yeni fiş diyelim. Alış. Alış fişi ekranına girdikten sonra giriş tarihimiz 1-1-2009. Stok kod kısmına geliyoruz. Liste butonu veya manuel elle de kodumuzu yazabiliriz. 153 035 Enter'lıyoruz. Depo koduna geliyoruz. 153 035'ten depo kodumuzu seçtik. Ana depoya Enter'la devam ediyoruz. 10 kilo olarak girişimiz olduğunu düşünelim. Fiyatımız ise 5 lira olarak otomatik geldi. Alt satıra iniyoruz. Tekrar aynı ürünümüzü çağıralım. 153 035 Enter'la devam ettik. Bu sefer ana depo değil de butona basalım. Şube depoya da aynı şekilde 10 adet giriş oldu. Buna bağlı fiyatımız 6 liradan giriş olduğu olarak düşünelim. Daha sonra F2 ile kayıt işlemi diyelim. F2'ye bastık. Evet. İki ayrı alış yapmış olduk. Ana depo ve şube depo olarak. Buna bağlı yapmış olduğumuz işlemin raporunu bir görelim. Ekrandan çıkmadan alt taraftaki ETA V8 SQL'e bastığımızdan da ana menüye gelmiş durumdayız. Stok 2 modülüne giriyoruz. Mouse'la çift tıkladık.
Raporlar, depo raporları ve buna bağlı olarak stok dağılımlı depo fiziki envanter. Mouse'u çift tıklıyoruz. Bu ekrandan depo kodu ve stok kodu belirtilebilir. Buna bağlı olarak özel kodlarla gruplandırarak istediğimiz şekilde bu raporu ekrana görüntüleyebiliriz. Örneğin depo kodu kısmına gelip kart listesine basıyoruz. Ana depoyu seçelim. İkinci değer de yine ana depomuz olsun ve buna bağlı olarak ana depoya yapılan işlemlerin sonucunu alalım. Stok kodumuz da sadece aşağı iniyoruz. 153 035, karşı tarafa da aynı kodu yazıyoruz. Yine listeleme butonuna bastık. 153 035. Bu işlemleri girdikten sonra alt tarafta bulunan tarih aralığı da verilebilir. Örneğin sadece 1.1'de yapılan işlemleri istiyoruz. Her iki tarafa 1.1.2009 olarak işledik. Üst tarafta bulunan ek parametre sekmesine geçiyoruz. Burada birçok kriter mevcut. Örneğin dönem içinde hareket görenleri de listeye katmak istiyoruz. Bu bilgiyi seçtikten sonra F2 görüntüle. F2'ye basalım. 153 035 kodumuzdan giren miktar olarak 10, çıkan şu an herhangi bir işlemimiz yok ve baki olarak 10 adet gözükmekte. Escape ile çıkalım. Yine bu ekran kapatılmadan alt taraftaki stok modülümüzü tekrar açıyoruz. Escape ile geri çıktık. Tekrar yeni fiş. Bu sefer satış işlemi gerçekleştirelim. Satış fişimizi seçiyoruz. Fiş tarihine gelip örneğin 31.01.2009 tarihinde 153 035 ürünümüzden depo kodunu seçiyoruz. Şube depodan 5 adet çıkışımız oldu ve fiyat olarak da 7 lira. F2 ile kayıt edelim. Evet. Tamam. Kayıt tamamlandı. Tekrar alt tarafta bulunan Stok 2 modülümüze geliyoruz. Ana parametrelere geçtik. Tarih olarak 1.1 ile 31.01.2009 tarihi arasındaki 153.035 ve ana depo önce isteyelim. Ana depodaki işlemleri bize görüntülesin. F2 görüntüleye basalım. Dikkat edersek yine 10 olarak gözüküyor. Çünkü farklı depolara giriş ve çıkış işlemimiz vardı. Escape ile çıkalım. Ana depo yerine şube depoyu seçelim. Her iki kriter olarak şube depoyu seçtikten sonra F2 tekrar görüntüleye basalım.
F2'ye bastığımız zaman yine aynı üründen fakat farklı depolara giriş çıkış olduğu için şube depoyu istemiştik. Yine şube depodan 10 adet giriş olmuştu. Çıkış olarak 5 adet çıktık ve sonuç olarak da depo bazlı olarak baki bilgimizi de almış olduk. Bu rapor ekranından çıkalım Escape'le. Buradan da çıkıyoruz Escape'le. İkinci seçeneğimiz olan stok dağılımlı depo mali envanter. Bu rapor ise belirtilen fiyatlar üzerinden stok kartlarına ait mali envanter bilgilerinin depo kodları bazında gruplanmış olarak liste almamızı sağlar. Stok dağılımlı depo mali envanter bölümüne gelip mouse'la çift tıklıyoruz. Bu ekrandan yine depo kodları, stok kodları ve özel kodlar bazında iki değer arası kriter verilerek rapor alınabilir ve alt tarafta bulunan tarih aralığı da verilerek o tarihler arasında yapılan işlemler sonucunda envanter raporumuzu alabiliriz. Üst tarafta bulunan ek parametreler kısmına geçiyoruz. Ek parametreler kısmında ise alacağımız stok dağılımı depo mali envanter raporunun hangi fiyata göre listeleme yapacağını buradaki ekrandan düzenlememiz mümkün. Yine ana parametrelere gelelim. Depo kodumuz, listeleme butonuna bastık. Şube depoyu isteyelim sadece. Karşı değere de yine şube depo. Stok kodu olarak da stok kodumuzu seçelim. Listeleme butonuna bastık. En altta bulunan 153.035'i çağırdık. Karşı tarafa da aynı kodu yazalım. 153.035. Tarih olarak da 1.1.2009 31.01.2009 itibariyle 153.035 ürününden depo olarak şube depoya yapılan işlemler sonucunda ek parametre sekmesine geliyoruz. Fiyat no kısmına ise butona bastık. Burada birçok fiyat bilgileri mevcut. Hangi fiyata göre bu rapor alınacaksa seçilmelidir. Örneğin yıllık ortalama alışı seçelim. Bu bilgileri girdikten sonra istenirse dip toplamında miktarlarında toplamını seçerek buradan görüntülemeyi alabiliriz. F2 görüntüle butonuna basalım. Ekrana listemizi verdi. Yine 153.035 ürünümüzden bakiye miktarı olarak şu an 5 adet ve envanter tutarımız ise 27.50, ortalama fiyat ise 5.50 olarak raporumuzu görmüş olduk. Yine yapılan alış veya satışlar sonucunda bu raporu aldığımız zaman ortalama fiyat ve mali envanter bilgilerini düzgün bir şekilde bu raporla alabiliyoruz. Bu rapor ekrandan Escape ile çıkalım. Ana ekrandayken stok kod kısmını boş bıraktığımız takdirde F2 görüntüle yaptığımız zaman D02 deposu ile ilgili yapılan bütün işlemlerin listesini ekranda görüntüler.
Bu çalışmamızda sizlerle birlikte versiyon 8 ve ETA SQL programlarımızda stok modülünde bulunan envanter raporları ve stok 2 modülümüzde bulunan depo envanter raporları ile ilgili işlemlerin nasıl alındığını uygulamalı olarak işledik. Çalışmayı izlediğiniz için teşekkür ederiz.